Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Sevgili yatırımcılar, herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününe başlarken global piyasalara baktığımızda ABD vadelilerinde çok hafif artı var. Ama bugün Uzak Doğu piyasalarında bir satış baskısının olduğunu görüyoruz. Genel olarak düşük bir risk iştahının olduğu hafta. Ama yılbaşından beri tüm piyasaların, global piyasaların aslında hiç de fena performans göstermediğini hatırlamakta fayda var. Şöyle bahsedersek S&P 500'ün yıllık getirisi %15, Dow Jones %10, Nasdaq %19.4'lerde, Euro Stoxx 50 Avrupa borsaları dolar bazında %27.7, Japonya %28, Hong Kong %30. Yani gerçekten aslında baktığınız zaman harika getiriler var tüm global piyasalarda. Bir bizim piyasamızda aslında baktığınızda dolar bazındaki getiriler maalesef eksilerde. Şimdi bilanço dönemine deyiz ama ondan önce bugün senenin son enflasyon raporu var açıkçası. Önemli. Çünkü her şey aslında her şeyin fiyatlamasını enflasyon belirliyor ve hayatımızda en çok belki de konuştuğumuz şey 2022'den beri 3. seneye geliyoruz. Yüksek enflasyon ve onun her şey üzerinde yarattığı hasar. Ama finansal varlıklar üzerindeki temel belirleyici getiri ve risk beklentilerini şekillendiren ana faktör enflasyon. Merkez Bankası bu toplantısında ben bir revize etmesini beklerim açıkçası. Çünkü zaten kendi hedefi olan yıl sonu 26'nın tutmayacağı aşikar. Onu daha yukarıya çekmesi mantıklı olur. Daha güvenilir bir sinyal verir diye tahmin ediyorum. Yani 30'un altında gelmesi imkansız bir noktadayız. Onu hatırlamakta fayda var. Bir önceki enflasyon raporunda hatırlayacaksınız bu ara hedefler vesaire. Bunların hepsinin ben <coughs> bu sene ve gelecek sene içinde revize edilmesini beklerim. Ama hani 2026 yıl sonu hedefini değiştirirler mi?
Genel olarak tabii bu işin hep bir sinyal vericiliği olduğu için 2026'daki hedeflerini belki değiştirmeyebilirler ama 2026'da enflasyonun 20'nin altındaki bir rakama gelmesi de yine çok imkanlı gözükmüyor. Birçok bilanço var. Ben sadece iki tane gözüme çarpan iyi ufak şirket, yani şaşırtıcı. Birincisi Kristal Kola. Yani yıllarca hakikaten çok heyecan vermeyen, kötü bilançolar açıklayan bir şirkette bir dönüşüm var. Orası kesin. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar biraz bakmak lazım. Ufak bir şirket ama tüm çeyrekler, önceki çeyreklere de baktım. İyi sonuçlar. Yani kim Kristal Kola içiyor, Kristal Kola'nın başka ürünleri var mı, fason üretiyor mu vesaire bilmiyorum ama gerçekten bu ufak şirketler arasında benim gözüme iyi gelen bilançolardan bir tanesi. Bir tanesi de Yunsa. Yunsa da fena bir iş çıkarmamış, satışlarını falan arttıramamış ama maliyetleri kısmada iyi bir iş çıkarmışlar gibi gözüküyor. O iki bilanço benim gözüme fena olmayan olarak gözüktü diyerek hepinize şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.
Herkese günaydın, ben Göksel. Endeksin teknik görünümüne baktığımızda bir önceki gün etkili olan tepki hareketlerinin dün de devamını gözlemledik. Günün genelinde özellikle banka hisseleri üzerinde etkili olan alımlarla beraber pozitif yönde hareket eden BIST endeksi günü 0.94 oranında bir değer kazanımıyla 11.073 seviyesinden tamamladı. Teknik göstergelerin genelinde bir karışık seyir söz konusu. Son iki günde gelen alımlarla beraber stokastik ve RSI gibi indikatörlerde hafif toparlanma var ancak manipüle endeks ve momentum indikatörleri halen yönünü aşağı yönde devam ettiriyorlar. Bu nedenle direnç noktası olarak da gördüğümüz ve son günlerde bir türlü aşılamayan 11.158 seviyesinin yakından izlenmesini tavsiye ediyoruz bugünlerde. Yeni pozisyonlar için bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi yararlı olacaktır. Böyle bir kapanış görmedikçe endekste volatilitenin de devamı söz konusu olacaktır. 11.158 seviyesinin üzerinde yaşanabilecek bir kapanış bizi önümüzdeki hafta açısından ilk etapta 11.540 ve sonrasında tarihi zirveye kadar taşıyabilir. Bu nedenle 11.158 ve üstündeki fiyatlarda daha pozitif bir seyir beklenilebilir. Pozitif bakışımızı geri çevirecek nokta ise 10.816 desteğinin kırılmasıyla gerçekleşeceğini de belirtmek isterim. Bu desteğin üzerinde pozitif bakmaya devam ederiz ve mevcut pozisyonlar sürdürülmesinde bir sıkıntı görmeyiz. Ancak bu desteğin kırılmasıyla beraber bir miktar kar satışları hız kazanabilir. Bu nedenle de taşınan pozisyonlar için bu desteğin altında mutlak olarak satan stratejisi denenebilir.
Vadeliye geçersek Aralık vadeli endeks 30 sözleşmesinde dün pozitif bir görünüm hakimdi. 0,75 oranında bir değer kazanımıyla 12.584 seviyesinden günü tamamladı sözleşme. <coughs> Burada da gün içi hareketler açısından 12.456 ile 12.650 seviyelerini destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. Kısa vadeli indikatörlerde hafif toparlanma var ancak yükseliş hareketinin hız kazanabilmesi açısından 12.650 seviyesinin üzerinde de bir kalıcılık görmeliyiz. Bugün gün içi hareketlerde bu seviyenin üzerinde çıkılması durumunda uzun pozisyon tarafı arttırılabilir ve üst direnç noktaları olarak gördüğümüz 12.850 ile 13.100 dirençleri hedeflenebilir. Bankacılık endeksinden de bahsetmek istiyorum. Kritik bir direncimiz vardı. Son 3 haftalık süreçte aşılamayan 15.350 seviyesini dün itibariyle test ettik tekrar. Kapanışta 13.330 seviyesinden gerçekleşti. 13.350 ve üzerindeki bir fiyat oluşumu banka hisseleri açısından alım iştahını güçlendirecek nokta olacaktır. Bu seviye hem direnç noktası olması açısından hem de bir önceki düşüşün dip ve zirvesi arasında çizdiğimiz Fibonacci'nin de düzeltme noktası olması açısından kritik bir yer olarak görüyoruz. Bu nedenle 13.350'nin üzerindeki bir bankacılık hareketi görürsek burada banka hisselerinde pozisyonlar tekrar arttırılarak ilk etapta 16.000 ve üstündeki fiyatlarda önümüzdeki hafta açısından hedeflenebilir. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar, bol
Herkese merhabalar. Dün Koç Holding finansal sonuçlarını açıkladı. Baktığımızda şirketin 7.7 milyar TL'lik bir net kar açıkladığını görüyoruz. Açıkçası burada bizim bir net kar tahminimiz yoktu. Konsensus beklentisi ise 8.7 milyar TL seviyesindeydi. Bu da beklentinin %12 altında bir net kâra işaret ediyor. Sonuçlarda enerji ve otomotiv segmentinin net kârı desteklediğini görüyoruz. Enerji tarafından 5.7, otomotiv tarafındansa 4.1 milyar TL'lik bir pozitif katılım olduğunu görüyoruz. Dayanıklı tüketim malları yani Arçelik ve finans tarafındansa 744 ve 853 milyon TL'lik sırasıyla negatif bir katkı olduğunu görüyoruz. Şirketin solo net nakdine baktığımızda 874 milyon dolar seviyesinde bir solo net cash pozisyonu görüyoruz. Bu dördüncü çeyrek sonunda 911 milyon dolar, ikinci çeyrekte ise 857 milyon dolar seviyesindeydi. Hatırlatmak istiyoruz ki EYAŞ ve Ford Otosan tarafından dördüncü çeyrekte yaklaşık 290 milyon dolarlık bir temettü dağıtımı olacak şirkete gelecek olan. Böylece şirketin solo net nakdi de 1 milyar doları aşmış oluyor dördüncü çeyrek itibariyle.
Tabii çeyrek içinde de değişimler olacaktır. Öte yandan net aktif iskontosuna baktığımızda da şirket %37 iskonto ile işlem görüyor. Tarihsel ortalaması olan %18'e göre ve 0.7 piyasa değeri defter değeriyle işlem görmekte. Yani genel olarak beklentinin hafif altında sonuçlar diyebiliriz. %37 iskonto ile işlem görüyor. Biz daha çok net kârdansa net aktif değer iskontosuyla değerlemeleri yapıp şirket içinde al önerimizi sürdürüyoruz Koç Holding tarafında diyebiliriz. Öte yandan Doğan Holding de finansal sonuçlarını açıkladı. Orada da 127 milyon TL'lik bir net kar var. Konsensus beklentisi 1 milyar TL'ydi. Bunun altında kaldığını görüyoruz. Solo net nakit tarafında ikinci çeyrekteki 662 milyon dolardan 617 milyon dolara indiğini görüyoruz. Şu anda %57 iskonto ile işlem görüyor. Aynı zamanda 0.6 piyasa değeri defter değeriyle de işlem görüyor diyebiliriz. Doğan Holding'in sonuçlarına baktığımızda da yine beklentiler altında sonuçlar diyebiliriz. Bugün çok bilanço var. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Bu sabah THY'nin sonuçları geldi. Baktığımızda şirket 1.4 milyar dolar net kar açıkladı. Bu da bizim beklentimiz olan ve konsensus beklentisi olan 1.2 milyar doların %19 üzerinde gerçekleşti. Burada tahminlerimizden sapmadı. Beklentilerimizin üzerinde gerçekleşen net finansal gelirler ve beklentilerimizin altında gerçekleşen faaliyet giderleri etkili oldu. FAVÖK tarafına baktığımızda burada yıllık bazda %13'lük bir azalma var ve 1.5 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu da bizim tahminimiz olan 1.6 milyar doların %4.4 altındaydı. Fakat yani burada tahminlerimizden sapmadı. Brüt karın beklentimizin altında olması etkili oldu. Burada THY kendi tam yıl öngörülerini kendi tanımladığı FAVÖK üzerinden yapıyor ve burada bizi de o açıdan yönlendiriyor. O tarafa baktığımızda da burada 1.87 milyar dolarlık bir FAVÖK var. Bizim tahminimiz 1.9 milyar dolar. Konsensus ise 1.85 milyar dolardı. O yüzden THY'nin kendi tanımına aslında paralel bir gerçekleşme var. Net satış tarafına baktığımızda da yıllık bazda %5'lik bir artış var ve 6.95 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu da konsensus tahmine paralel, bizim tahminimizde %1.4 kadar altında gerçekleşti. Burada yolcu gelirlerinde yıllık bazda %6'lık bir artış varken teknik gelirlerde %28'lik oldukça kuvvetli bir artış olmuş. Kargo gelirleri tarafında ise azalan karlılık neticesinde %7.2'lik bir düşüş var. Genel olarak sonuçların net karın beklentilerin üzerinde gerçekleşmesi nedeniyle sonuçları olumlu değerlendiriyoruz.
Arkadaşlar günaydın.
Şimdi işte Vakıfbank'ı da gördük. Yine o da beklentilerin bir miktar üzerinde açıkladı. Genel olarak bankalar daha iyi noktada açıkladı. Tabii ki sermaye karlılıkları hala istenilen seviyede değil ama dördüncü çeyrekten itibaren faiz indirimi devam ettiği sürece orada da karlılıklarda bir süre daha iyiye doğru gitmesini beklemek makul olacaktır. Buradan diğer şirketlere geçmek isterim. Açıklayan şirketlerden Migros sonuçlarını açıkladı. Migros'un sonuçları net kar olarak oldukça iyi. 3.9 milyar TL ve net kar beklentimiz 2.1'di. Piyasa beklentisi 1.9 milyar TL idi. FAVÖK marjı 8.8 gelmiş. Bizim beklentimiz 7.3'tü. Bu bir de tabii burada bir düzeltilmiş rakam var. Onu raporda detay görürsünüz. Ona bakmak gerekir. Burada çünkü faiz şeyleri var, satın almalarla ilgili onu indirmemiz gerekiyor. O rakama da baktığımızda düzeltilmiş FAVÖK marjı 4.4. Bizim piyasa beklentisi yok. Bizim beklentimiz 2.3'tü. Yani sonuç olarak FAVÖK iyi. Net satış %0.8 aşağıda ve geçen yıla göre %7.7 büyümüş. Yani ilk 9 aylık performansı gayet olumlu. Şirket ne yapmış? Bu sonuçlardan sonra yalnız ciro tahminini bir miktar aşağı çekmiş. %8-10 büyüme beklentisi vardı. Acaba bizim şeyimiz burada alt banda yaklaşır mı? Hedefler şeklindeydi. Ama görüyoruz ki %6-7'ye indirmişler tam yılı. Yılın ilk 9 ayında da 7.2 büyümeleri var. Yani 4. çeyreğe biraz daha konservatif bakıyor. Orada şok biraz daha iyimser bakıyor. Migros'un biraz daha temkinli bir revizyon yaptığını görüyoruz ama FAVÖK marjını yukarıya çektiler. 6,5. Bu da öte yandan olumlu taraf. Satır aralarına bakarsanız da yine trafikte bir toparlanma var. Büyümeler makul bir şeyde. Sadece tabii bu büyüme beklentisini aşağı çekmesini dördüncü çeyrekteki beklentilerle mi yoksa önceki iki çeyrekte zaten yapmak durumunda oldukları durumdan dolayı mı yaptılar? Bunu analiz toplantısında da anlayacağız saat 2'de. Ama genel olarak güçlü sonuçlar, beklentileri aşan sonuçlar ve şirketin ciddi bir nakiti var. Yani artık böyle leasing bile dahil olduğunda şirketin net nakit durumuna geçtiğini görüyoruz. 159 milyon TL. Yani bu leasinglerle birlikte leasing giderleri şeyden borçlarını da dahil ettiğimiz hali. Bu bayağı bir güçlü bir durumu işaret ediyor. Burada tabii yani 5.7 milyar dolar olan net bu borcu 159 milyon net nakite geçti. Sizleri ilgilendirecek bir şey bana da biraz sürpriz oldu. <clears throat> Nakit temettüyü dağıtıyorlar. 3.59. Bunun bir de altını çiziyorum. Dikkatli özellikle dinlemeniz açısından. Migros bir temettü avansı ödeme kararı aldı. 12 Kasım itibariyle 3.59 hisse başına. Bu şirketten 650 milyon TL para çıkışı anlamına gelir ve bu da 0.7'lik bir verim işaret eder. Genel olarak bir süredir Migros'un da geride kaldığını görüyorduk. Bizim birinci tercihimiz Şok, ikinci tercihimiz Migros ve üçüncü çeyreğin tercihimiz BİM şeklinde gidiyor. Dün zaten onunla ilgili ayrı bir videoda paylaştık Şok'la ilgili. Oradaki beklentilerimiz her çeyrek daha iyi gider durumda devam ediyor. Son dönemde Migros bir miktar geride kalmıştı. Bu sonuçlardan dediğim gibi ciro tarafını bir miktar aşağı çekiyor olsalar da genel resimlerini daha iyiye doğru gittiğini görüyoruz. Yani verimlilik, karlılık, net nakit durumu. O yüzden burada da bugün de yine tepkinin olumlu gelmesini bekliyoruz. Bunu, bütün metrikler bazında da tabii Migros'la Şok'u karşılaştırıyoruz. Tabii şu anda daha büyüklük olarak daha büyük bir şirket Migros ve daha zor dönemden geçti Şok. Ama karlılık anlamına bakarsanız şöyle örnek vereyim size. Enflasyon muhasebeli rakam diyelim 3. çeyrekte mesela düzeltilmiş rakam olarak gördüğüm 3.6 Şok'un. Düzeltilmiş rakama baktığımızda Migros'un da 4.4. Yani ikisi de verimli. Türkiye'nin en verimli 4 tane şirketinden bir tanesi, hatta belki 3 tanesinden biri ve benzer marjlarda. İkisi de ayrı kulvarlarda. O nedenle ikisini de beğenmeye devam ediyoruz. Sadece hep biraz daha çok kar edemiyor gibi görünen tarafta olmasının bir yanlış algı olduğunu, en verimli olanlarla bile yakın, yani BİM'i biraz daha dışarıda bırakarak yakın çarpanlarla ya da marjlarla çalıştığını söyleyebiliriz. Şimdi buradan şeye geçelim, Turkcell'e geçelim. Turkcell'in sonuçları da yine dün biraz hareket vardı, birkaç gündür hareket vardı. İyi geldi. 5.4 milyar TL kar. Piyasa beklentisi 5.1, bizim de beklentimiz 5.1'ler civarı. Burada büyüme iyi gitmiş, marjlar da iyi gitmiş ve şirket revizyon yaptı marjlarını. %7-9 büyüme bekliyordu, 10 büyüme. FAVÖK marjını da %41-42'den %42-43'e çevirmiş durumda. Bunlar ne anlama gelir derseniz, yani zaten bekliyorduk biz. Çünkü ilk 9 ay onu sinyal ediyor, ilk 6 ayda onu sinyal ediyor. Destekleyici. Ya şu anda da gerçekten ucuz bu noktalarda 2,5 çarpanla işlem görüyor. %55, yani Turkcell'de yine bugün hem nakit durumunu hem finans durumunu da düzeltmiş. Onu da ifade edeyim. Yani oradaki durumda gayet biraz önce Migros'u bahsederken belki detaya girmem. Onda mesela FAVÖK daha iyi geldiği için, daha az finansman gideri oluştuğu için, yani bizim en sağlıklı şirketlerimizde bir dahi finansman yükü vardı. Bunların azaldığını görüyoruz. Bunları da yine olumlu olarak değerlendiriyoruz. Hem Turkcell hem Migros en beğendiğimiz hisseler listesinde ve beğenmeye de devam ediyoruz. Şimdi potpourri şeklinde yine ilk bakışta şirketlerle ilgili tabii izlenimlerimizi paylaşacağız. Diğer şeyleri gözümüze takılanlarda. Ama dediğim gibi bu ilk bakış, ilk izlenimimiz. Mesela Ak Enerji yine olumsuz gelmiş. Ak Merkez nötr. Akiş GMO olumsuz görünüyor. Normalde iyi getirirdi. Doğu Aras Enerji, buna dikkat çekmek isterim. Yani cirosu düşük gibi görünüyor ama karlılık anlamında iyi noktada, çarpanları da düşük. Bir bakmakta fayda var. Yani ben ciro düşüşü gibi görünse de genel şeyi olumlu değerlendirdim. Armada gıda var. Fena değil. Yani kar edebilen bir gıda şirketi. Nötr diyoruz. Çarpanlarından belki de oldu ama genel olarak olumlu. Anadolu Isuzu, yani çok bir hareket yok. Yine 33 milyon TL kar ama çok böyle iştahlanacak bir durum yok. O Çimentaş iyi kar etmiş. Hafif olumlu olarak ben değerlendiriyorum. Doğan Holding zaten Zeynep bahsetti. Çok böyle elle tutulur bir kar yok gibi görünüyor. Yani şey tarafında, net kar tarafında tabii holding bilançolarına bakarken dikkat etmek lazım. Tek başına bir şey ifade etmiyor. Orada daha çok biz genel durumuna bakmak, net aktif değerine göre bakıyoruz. Gerçekten holdinglerde kar tahminleri çok bir şey ifade etmiyor. Ege Gübre'ye bakıyorum. Ege Gübre fena bir kar etmemiş. 163 milyon TL. Yani hafif olumlu diyebiliriz ama çok ekstra bir durum yok. Gediz Ambalaj bir şey yok. Global Menkul zarar etmiş 3. çeyrekte 22 milyon TL. İş yatırım onun da beklentilerin altında kalmış görüyorum rakamları. Şöyle bakıyorum, evet.
Onu da ifade global şeyinki, yani sanki globalinki de zaten zarar gelmiş bu tarafta. Koç Holding, yani orada da yine Zeynep bahsetti ama orada biz iskontoya bakıyoruz. Gerçekten kar tahminleri zaten enflasyon muhasebesi öncesi de oradaki şey çok böyle tahmin mekanizması zor çalışıyordu. Şimdi daha zorlaştı ama orada başka metodolojiler şey yapılabilir. İşlerin gidişlerine göre. Zaten görüyoruz otomotiv tarafı ve enerji tarafıyla götürmüşler. Diğer taraflar bankacılık falan enflasyon muhasebesi uyguladığında zayıf görülmüş. Ama yine nasıl değerlendirebiliriz? İşte Koç Holding'in tarafını işte hafif olumsuz diye zorlarsak diye ama çok şeydeyiz. Yani iskontoları geçmişe göre çok fazla. Bu da önemli bir unsur olarak dikkat çekiyor. Kardemir zarar açıklamış. Normal bir şey olarak bunu da hafif olumsuz diyelim şu aşamada. Ama daha detaylarda gizli, onlara bakarız. Kron diye bir şirket var. Yani olumsuz görünüyor. Kar edememiş görünüyor. Kristal Kola var. Tabii bu şirketin şeyleri karı olumlu gelmiş. Ama tabii değerleme konusunda bir fikir şey yapamıyorum ama Kristal Kola'nın net karı 115 milyon TL. Geçen yıl 42, fena görünmüyor. Meditera yine ne yapmış? Bir yani nötr, çok zarar bekleniyormuş çünkü şirketle. Migros tarafına bakıyorum. Zaten iyi geldiğini söyledik, olumlu geldiğini söyledik. Bizim için şey, dediğim gibi büyüme öngörülerini bir aşağı çekmiş olmalarını biraz yönetimle tartışıyor olacağız ama detaylara baktığımızda yine burada da epeydir hisse baskı üzerindeydi. Bir reaksiyon bekliyoruz. Mopaş sonuçlarına bakıyorum. O da eksiden artıya doğru geçmiş. Nötr olarak değerlendiriyorum. Büyümesi de %3 olmuş. Nuh Çimento yani hafif olumsuz şey olarak bakarsak ama çok da şey değil yani. Hatta nötr bile demek olabilir. 415 milyon TL kar etmiş geçen yıl 930 ama çimentoda genelde iç piyasa zayıf olduğu için daha doğrusu fiyatlar ona göre şekilleniyor. Özyaşar Tel 8 milyon TL'lik bir şey, nötr değerlendiriyoruz. Turkcell'i olumlu değerlendiriyoruz. Yünsa olumlu bir şey açıklamış gibi görünüyor. Onu söyleyeyim.
Trabzon Liman İşletmeciliği olumsuz, Yünsa olumlu şeklinde. Bunları böyle sabah toplantısı gibi hızlı söylüyorum ama bunlar bir yerde kayıtlı olsun da ilgili müşteriler, buradaki amaç şu, böyle saatlerce bunları anlatmak değil arkadaşlar. İlgilenen birileri varsa onlara dikkatini çekmek için en hızlı şekilde dönüş yapıyoruz. Bu şu anda önemli bir nokta olarak bunu söylüyorum. Yani buradan gözünüze çarpan bir şey var mı dediğiniz zaman ön plana çıkan zaten takip ettiklerimiz dışında. Ama şöyle bakıyorum, Doğu Aras tarafı benim dikkatimi çekti. Olaylar Yünsa olumlu gibi görünüyor. Çimentaş hafif olumlu gibi görünüyor. Ege Gübre hafif olumlu gibi görünüyor. Koton bu arada gerçekten zayıf açıklamış. Yani tabii bu sektör zor sektör ama yani burada da şeylik var, yani bir yavaşlık var ve beklentilerin altında kalmış. Toparlayacak olursak karlarda son günlere yaklaşıyoruz. Bu akşam İlker ve BİM gelecek. Diğer havacılık şirketlerinin geldiğini göreceğiz. Pazartesi, salı günü de tamamlanıyor olacak. Durumlar böyle arkadaşlar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.